Bu yöntemi kullanarak asla hacklenmeyin. Peki nasıl? Hacklenmenin özü, siz bir şey indiriyorsunuz ve onu açtığınızda, çalıştırdığınızda onun içerisinde genellikle virüs oluyor. Bundan kaynaklı hacklenmelerin oranı çok ciddi seviyelerde. İşte bundan kaynaklı hacklenmeleri de tamamen ortadan kaldıracak bir yöntem mevcut. Windows'ta ücretsiz bir program bu. İsmi Sandbox. Bunu nasıl kuracağız ya da nasıl kullanacağız diyecek olursanız, herhangi bir exe'yi çalıştırırken, PDF çalıştırırken doğrudan bunun içerisinde çalışacak. Bu bir sanal makine olarak geçiyor. Yani herhangi bir işlem, herhangi bir sıkıntı doğurduğunda asla ana işletim sisteminizde bağlantısı olmayacaktır. Hatta kapattığınızda veriyle alakalı tüm işlemler silinmiş olur. Kurulumu oldukça basit. Arama çubuğuna Windows özelliği yazın. En alt kısımda Windows Sandbox ya da Windows'un güvenli alanı şeklinde bir kutucuk var. Onu işaretleyin. Ardından tamam deyin. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Yeniden başlattıktan sonra ardından PowerShell'i açacaksınız ve açıklama kısmında verdiğim komutları girmeniz gerekiyor. O komutları girdikten sonra da bilgisayarınızı yeniden başlatın ve artık açmak istediğiniz uygulamaya sağ tıklayın. Diğer özellikler bölümünden Run ya da Open Sandbox şeklinde ifadeye tıkladıktan sonra istediğiniz PDF ya da exe doğrudan bir makine, sanal makine içerisinde açılacaktır.